Bismillahirrahmanirrahim. Bir hikaye var. Bazı arkadaşlar bunun tercüme etmesini istediler. Onlar için yapacağız. Kıssatu lugazil unzati el kesuleti. Bu tembel keçinin bilmece hikayesi. Evet. Kânel am Ferid yemteliku mezra'aten cemileten ve kebireten havle menzilihi. Bu Ferid amca evinin çevresinde güzel bir tarlasına sahip idi. Velakin kanet al-a'şabu fi mezra'atil am Ferid tenmu bi şeklin kebirin yevmen ba'de yevmin. Fakat bu otlar tarlasında, Ferid amcanın tarlasında gün be gün büyüyorlardı. Evet. Ve kânel am Ferid muhmilen fi kassi a'şab mezra'ati. Ve Ferid amca da ihmalkar idi bu otların biçmesinde. Ve terekaha hatta belaga tulaha ekseru min metre. Onları bıraktı. Onların uzunluğu 1 metreye geçinceye kadar. 1 metreden daha fazla oldu. Mimma ez'ace el ciranu ve komşuları ürküttü. Ve talabu minel am Ferid en yehtemme bi mazraati. Ve istediler Ferid amca da en yehtemme bi mazraati, bu tarlaya önem veriyor. Ve yekum bi kasl aşabi tavileti, bu özün ağaçlarını kesmesini istediler. Evet. Fi yevmi tali, yani ertesi gün isteykazel amu Ferid, bu Ferid amca uyandı ki evet ne görünce işte ve kassa metçeren li bey'il makinati ve kasada istedi ki metçeren li bey'il makinati, yani bir dükkan açacak li bey'il makinati, makineleri satmak için el hasati bi amali ziraati. Evet, bu tarla işleriyle özel olarak makineleri satmak için bir yer açacak. Vel hirsi, ve onları ekmek için. Yani tarlaları ekmek için. Ve kâme bi şirai makinetin kassil a'şabi. Ve satın aldı bu otları biçme makinesi satın aldı. Ve ade biha ile mezraati, tarlasına getirdi. Ve havelel ammu Ferid en yesta'mil makinete. Ve makineyi çalıştırmak istedi amca. Lakin dune cevden, faydasız. Fakat kânetil makinetu la ta'mel. Fakat makine çalışmıyordu. Ha, fe esra'al ammu Ferid ilel metceri. Hızlıca yani dükkanına gitti. Ve kâme bi istibdal makineti, makineyi değiştirdi. Bir makine uğra başka bir makine getirdi. Evet. Ne oldu? Evet. Ve havale teşgilil makineti, makineyi çalıştırmak istedi. Lakin eyda dune cedve. Fakat o da faydasız, yani çalışmadı. Fakat kânet saniyetu muattalete eyda. Yani ikincisi de bozuldu. Makine bozuldu. Evet.
Feterekel amu Ferid el mezra'ate, tarlayı bıraktı. Ve lem yetemme bil bahsi an vasiletin uhra ve lem yehtemme, önem vermedi bil bahsi an vasiletin uhra. Başka bir aracı denemeye, aramaya, araştırmaya önem vermedi. Liqassi a'şal mezra'atihi, bu tarlanın otlarını kesmek için. Fa'arada aleyhi ahadu cirani en yakume ve fa'arada aleyhi, arz etti ehadu cirani, bir komşusu en yakume. En yakume yani yapacak, ne yapacak? Kassu. Evet. Bi kasya biduni mukabili. Dedi ben keseceğim, karşılıksız, ücretsiz ben keseceğim. Evet. Şimdi bu kıssatu atfali seti senevatin kıssatul esed tamai. Evet. Lakin el-amme Ferid. Fakat Ferid amca rafad hazıl arada. Arada bu öneriyi kabul etmedi. لِيَنَهُ لَا يُحِبُّ أَحَدًا اَنْ يُسَاعِدَهُ. Yani kimse ona yardım etmeye kabul etmiyordu. Razı olmadı. Ehazet e'şabul mezra'at tezdadu. Tulen yevm ba'da yevm. Bu tarlanın otları gün be gün uzuyorlardı. Evet. Evet. Yani onların uzamasını artıyordu. Hatta saret tecemmu'an lil haşerati. Ta oldu ki artık haşereleri barındırıyordu kendi içerisinde. Çünkü bir orman gibi olmuştu. Vel hayvanatul el mughbiyeti bidahiliye vel hayvanatu mughbiyetun bidahiliye. Hayvanlar da bu tarlanın o otlar içerisinde kendilerini gizliyorlardı. Fakat ve ciranul ammi, bu amca Feride amcanın komşuları kızdılar. Ve talav minhu sur'aten kıssatel aşabi. Hızlıca bu otların kesmesini istedi. Ve illa seyekumune bi takdimi şekve dıddahu li hakimil beldeti. Yoksa bunları şikayet edecekler. Memleketin hakimine onu şikayet edeceklerdir. Kasadel ammu Ferid fil yevm tali el medinete. Kasadel ammu Ferid, Ferid amca kastetti fil yevm tali ertesi gün <clears throat> el medinete şehre gitmeye niyet etti. Şehre gidecek. Neden? Lil bahsi an eğlel makinati. En pahalı bir makine alacak. Hatta yetmine kefaetaha. Ta ki bu yani otları garanti alacak, o işleri garanti edecek, yani yeterince o otları karşılayacak bir makine satın alacak. Fil ameli işten. İşten yeterini garanti alıncaya kadar öyle bir makine, pahalı bir makine alacak.
Ve kudreti ala kassı tilkel a'şab tavileti. Ve öyle bir makine ki bu özün otları kesmesine gücü yetecek bir makine. Ve ade biha ile mazraati. Ve onu tarlasına geri getirdi. Lakin kanel ammu Ferid. Fakat Ferid amca seyyi'ül hazzil mart salisi. O üçüncü kere de kötü şanslıydı. Ve kânetil makine ta'melu. Makine de gene çalışmadı. Ve beynema yettalla'u el ammu Ferid min menzilihi. Yani bu min ala mazraati. Ferid amca evinden tarlasına bakınca yani o esnada semi'a savta unzatin sagiretin tepki. Yani bir küçük bir keçinin sesinin ağlarken duydu. Amin dâhil aşâbe tavileti özün otların içerisinde. Ellezî temle'u mazra'atel ammi Ferid. Ferid amcanın tarlasını dolduran otlar. Fesra'al ammu Ferid ilel mazra'ati. Hızlıca Ferid amca o nereye gitti? O tarlaya koştu. Ha, ve bede yettebi'u savta bekâ'l unzati sagireti. Ve başladı bu küçük keçinin sesinin takip etmeye başladı. Hatta vecede, ta ki onu buluncaya kadar. Kânet lehfetul amm Ferid fil bahsi vel usuli an uzl sagireti. Bu Ferid amcanın yani telaşı yani arayıp da bu küçük keçiyi bulmaktan değildi. Sadece o değildi. Leyset fakat min ecli inkaziha. Onu kurtarmak için değildi. Bel tara'etel ammi fikreten ferideten ammi Ferid fikreten rayiaten. Aynı zamanda bu Ferid amcanın böyle harika bir fikir onun aklına geliyordu. O da nedir? Ve hiye istiglalu tilkel unzati fi tehallüsü minel ahşabi tavileti. Ve hiye o kullanmak ve hiye istiglalu tilkel unzati. O keçiyi kullanacak fi tehallusi minel ahşabi tavileti. Bu özün otların kurtarmasından kendini kurtaracak. Yani bu keçiyi oraya bırakacak. O keçi o otları bitirecek. Ama büyük makinelerin bitirmediği bir ot bu keçi nasıl bitirecek? Onun aklına o gelmişti. Elleti temle'ül mazra'ate, elleti o otlar ki temle'ül mazra'ate. O tarlayı dolduran otlar. Neden? Li'enul uzate tetegazza alel haşabi. Çünkü diyor o bu keçi bu otlar üzerine besleniyor. Ha, onları bitirecek.
Tehaddesel ammu Ferid ma'al unzati sagireti. Konuştu. Ferid amca bu küçük keçiyle konuştu. Ve alime enna mülken lisseyyid Silin. Liseyyidet Silin. Bu hanımefendi caretuhu, komşusu Seyyid Silin'in malıdır. Yani keçisidir. Fehamel am Ferid el-unzat sagirete ala ketfi. Bu küçük keçiyi omzuna aldı ve esra'a biha ila menzili Seyyidet Silin. Onu Seyyid Silin'in evine getirdi. Ve talebe min Seyyid Silin şira'et tilkel unzat sagireti minha. İstedi bu Seyyid Silin onu satın almasını istedi. Dedi bana bu keçiyi satın ver, ben satın almak istiyorum. Fadahiket Seyyid Silin, Seyyid Silin güldü ve akbaratu enne unzatun kesuletun. Dedi ya bu çok tembel bir keçidir. Len tufiduhu fi şeyin. O hiçbir şeyden fayda vermiyor. Velakinel am Ferid temesseke bi şiraiha. O tutulmuş satın almaya. Ve fekkere fi nefsihi, kendinden diyor ki ve kâle hatta ve in kâne tilkel unzatu kesuleten. Bu keçi tembel olsa dahi ve la tekum bi amal mezraati. Yani bu tarla işini gerçekleştirmiyorsa dahi len tekune kesuleten an tenavul taami ve tenavul aşar mezraati. Bu yani otları yemesinde, tarla otunu yemesinde ve yiyecek içeceklerinden de tembel olmaz ki. Ve indema ra'yet Seyyid Silin temessükel am Ferid bi şira'il unzatil kesule a'tatha lehu biduni mukabili. Baktı ki Seyyid Silin bu Ferid amca tutulmuş, bu tembel keçinin satın almasına tutulmuş. O zaman öyle görünce a'tata ona verdi lehu bu keçiyi amca Ferid amcaya verdi. Biduni mukabilin karşılıksız, ücretsiz ona verdi. Faadel ammu Ferid saide. Ferid amca döndü mutlu olarak bi unzatil cedideti. Bu yeni keçinin mutlu olarak döndü. Vada'al ammu Ferid el unzatel kesulete. Vada'a bıraktı el ammu Ferid, Ferid amca el unzatel kesulete fil mezraati. Bu tembel keçiyi tarlaya bıraktı. Ve âde sa'iden ila menzilihi. Evine mutlu olarak döndü. لِأَنَّهُ قَدْ وَجَدَ أَخِيرًا وَسِيلَةً لِلتَّخَلُّصِ مِنَ الْأَعْشَابِ الطَّوِيلَةِ. Çünkü en sonda bu uzun otlardan kurtulmak için bir araç bulmuştur. Fil mezraati tarlada. Ve ba'de iddeti eyyami birkaç gün sonra âde el ammu Ferid ilel mezraati. Tarlaya döndü. Ve kanat sadmetul am Ferid bima ra'ahu. Ve Ferid amcanın çarpıntısı Çarpıntısı yani görmesiyle, yani ortamı, o durumu görmesiyle çarpıntısı oldu. Nedir? Felem yecide eyye tagyirin hadese fil mesraati. Tarlada herhangi bir değişiklik bulmadı. Yani hiçbir ot falan yememiştir. Ve vecedel unzatu calisete fi mekaniha. Baktı ki bu keçi yerinde oturmuş. Feteaccebel ammu Ferid ve ihtarebe. Şaşırdı Ferid amca ve ihtarebe minel unzatil kesuleti. Tembel keçiye yaklaştı. Ve gadiben. Ve huve gadiben. O kızgın idi. Ve huve gadiben. O kızgın idi. Ve gadibin olması lazım ama gadiben yazmış burada. Ve ehberaha. Ona dedi ki enne Seyyid Selin kânet muhikkan indema essemmetha el-unzatu esmetha el-unzatul kesulete. Dedi Seyyid Selin sana gerçekten senin adını tembel keçi koyduğunda haklıydı. Febeketil unzatu ve ehberetil am Ferid bisirriha. O zaman bu keçi ağladı ve Ferid amcaya sırrını söyledi. Bu benim yani benim tembelliğimin sırrı budur. Nedir? Ve hiye enneha tu'ani minet tahassusi inde tenavul ahşabi. Dedi ben otların yemesinden ben alerji sıkıntısını çekiyorum. Ha, velakin lem yusaddikal amu Ferid. Fakat Ferid amca inanmadı. Fekamet bi tenavuli kıt'atin sagire min ahşabi. Küçük bir ot parçasını getirdi. Fetehavvelet levnaha ilel vurdeti. Onun rengi böyle göl rengine dönüşmüş, böyle kül rengine böyle dönüşmüş. Getirdi ot böyle şey olmuş. Ve bede tetehassasu. Başladı alerji almaya başladı. Ona ot getirince hemen alerjisi başladı. Fasda'al am Ferid yahmiluha ilel menzili. Ve hızlıca Ferid amca onu eve taşındı. Ve kâme bi şirâi devâ tehassusi. Ve alerji ilacının satın almaya başladı. Aldı. Leha bu keçi için ve i'tena biha ve ona önem verdi. Karrara el-unzatu sagiretu takdimel musaadeti lil ammi Ferid. Bu keçi, küçük keçi karar verdi ki bu Ferid amcaya yardım etmesinde. Yani bu otları, onun tarlasındaki bu otların yok etmesinden yardım edecek. Fatalabet minhu ihdara makinetin kasıl a'şabi. Dedi bu otlar kesme makinesi bana getir diyor.
Getirmesini istedi. Li takdimi bi kassi li takume bi kassi a'sabil mazraati bi müfrediye. Tek başına tarladaki otlarını kesmesinin gerçekleştirmesi için. Velakin ahbara el-amu Ferid bi kıssatihi ma'a makinati kasl a'şab. Fakat Ferid amca bu ot kesme makinesiyle hikayelerini ona anlattı. فأخبرت العنزة الصغيرة العم فريد بخبرتها. Bu küçük keçi Ferid amcaya dedi ki ben bu işte uzmanlığım var. Uzmanlığını ona anlattı. Söyledi. Fi istimali makineti kasl ahşab. Bu otlar kesme makinesindeki kullanımında benim uzmanlığım var. لِأَنَّا كَانَتْ تَنْظُرُ كَثِيرًا اِلَى Seyyid Silin. Bu Seyyid Silin'in kullanmasındaki çok ona bakmıştır ve dedi ben çok ona bakmışım ve ondan ben uzmanlığım var. Sen bana getir, ben halledeceğim. Ve yetekussu ahşab mezraatiya. Bu Seyyid Silin bu hanımefendi tarlasındaki otları keserken ben de ona çok bakmışımdır. Fahadar el-ammu Ferid el-makinete. Ferid amca makineyi getirdi. Elleti kâme bişiraiha. O ki satın aldığı, elleti kâme bişiraiha, onu satın aldığı müehhire en son satın aldığı makineyi getirdi. Çünkü pahalı almıştı ya. Haveletil anzatu sagire teşgilaha. Bu küçük keçi çalıştırmasını çabaladı. Velakin dune cedve, faydasız. Fayda ifadesi yok. Ha. Havelet ama dune cedve. Dune cedve. Faydasız. Fakat faydasız. Faydası yoktur. Fefatahatil unzatu es-sagiretu makinete kısıl aşab. Yani bu otlar kesme makinesini açtı. Evet. Ve vecedetu haliyeten minel vukudi. Baktı ki yakıttan boştur. Yakıtı bitmiş yani. Ha. Ve hunake arife el-amu Ferid. Ha. Ferid amca orada öğrendi. Sırra i'talil makineti, makinenin bozulmasının hikmetini öğrendi. Ve ye enna kanat galiyet min vukudi. Çünkü bunların benzini, bunların yakıtı bitmişti. Ferihal amu Ferid min unzat sagireti. Ferid amca bu küçük keçiye sevindi. Ve esra'a li şirâil vukudi. Hızlıca yakıt satın almaya gitti. Evet. Ve vada'atu el-unzatu fil makineti. Ve keçi bunu şeye koydu. Makineye koydu. Ve kâmet bi kassi ahşab mezraati. Ve tarladaki otları kesmesine başladı. Ve adet mazra'atul ammi Ferid. Ve döndü Ferid amcanın tarlası li cemaliya, tekrar güzelliğine döndü. Evet.